Selamünaleyküm arkadaşlar. Rabia'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Biz bugün motoruna motoruna Zekeriya emmimgile gidiyor. Hıcıma gidiyor yani, kendi benim köyüme gidiyorum. Şuradan hemen burası Gülpınar'ın girişi. Hava bir güzel bir güzel maşallah, güllük güneşlik. Çok güzel hava. Karın olduğunu aldanmayın. Çok güzel hava var. Ee, bu soğukta motora binilir diye düşünenler vardır. Hava çok güzel olduğu için bindik. Geçen onlar bizi ziyarete gelmiş imiş. Ben ziyarete hemen karşılığını vermeyi severim. Oraya gidiyor. Behlül'ü dırtmadım. Gidelim gidelim diye. Tamam dedi bu da. Şimdi oraya gidiyor. İnşallah sesim iyi geliyordur motorun sesinden. Neyse orada devam edeyim o zaman ben videoyu çekmeye. İnşallah. Motorun sesinden sizi rahatsız etmek istemiyorum.
Göndermiyorsun abi. Şeker şimdi.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. <laughs>
Evimize hoş geldiniz.
Hiç görürsün onlar. Dursun dursun.
Biz bugün Zekeriya emmimgile geldik. Misafirliğe Memduh abimgile de çağırdık. Bunlar da geldi.
Biz de geldik. Selamünaleyküm herkese.
Hoş geldiniz hepiniz.
Hoş bulduk.
Allah razı olsun emmi. Sürpriz yaptık. Bunlar bizi akşam bekliyormuş. Biz de gündüz geldik.
Hoş geldin cümlete.
Hoş bulduk.
Rabia'nın Safiye ve Cafiye dediği yengem bu arkadaşlar.
Cafiye Otkaplan.
Destekçimizdi.
Destekçimiz, Allah razı olsun.
Bizi yoğun destekliyor.
Çok içten ve samimi destekleyenlerden Allah razı olsun.
Desteklemeyeceğim kara. Başka yere gidiyorum. Bak böyle yanınızda durun bak ha.
Sen bensiz duramam bizsiz.
Başka yere gideceğim.
Öyle lan. Acı olmuş.
Hangisi?
İyi de buldum.
Güzel oldu vallahi. Evet işte.
Gelin kayfe içelim. Cafiye ablamgilin kapısı herkese açık vallahi. Buraya da çıkın gelin.
Buyurun gelin.
Ben eve çağırıyorum çağırıyorum. Gelen olmuyor. Buraya gelin o zaman.
Bizim yerimize konuşsun.
Vallahi konuşun hanım.
Bu konuşur herkesin de konuşur.
Karı da konuşamaz, koca da konuşamaz.
He.
Canlı yayın oldum biz de konuştum yok.
Diyorlar ki her gün çağırıyorsun, sen çağırmaya alışıksın ama gelen yok diyorlar bana.
He, tutuluyor, canlanır da yani. Tutuluyor alıyorsun.
He. Gelen de sağ olsun, gelmeyen de.
İnşallah gelen de gelmeyen de yardım gelir.
Zehra ablam buyur gel, Zehra Topçu ablam sen çağırıyorsun biz gelemiyor diyorsun ya. Gel vallahi kapım açık her zaman.
Topçulardan kim var?
Yo Ank Ankaralı.
Ayrı.
Ankaralı.
Yabancı
Ha, ben de şu
Topçulardan değil.
Ankaralı.
topçular mı?
Allah
Yok yok.
Yo yo.
razı olsun. Çok iyi hepsi.
He.
Bizi candan yürekten destekleyenlerden Allah razı olsun. Memduh abimgili de öyle destekleyenlerden Allah razı olsun.
Benim yerime konuşur da konuşur.
Adaletin sesi çıkmıyor diyorsunuz da yine bugün iyi canım, yine sesi iyi çıkıyor.
Menderes çok iyi konuşuyor canım. Adam çok iştahlı, şapkasını yok.
O saldırıyor da yok. Şapkanı çıkarlar.
Ekmeğinden çıkarlar.
Yok çarpmam saçım
Bunlar da bizim gibi motorla gelmişler. Hava iyi canım. Üşümedik de yine de rüzgar değiyor motora.
Yaz günü diyor.
Dün daha sertti hava ya. Bugün azıcık iyi yani.
Bu yan biz Açlıköy'e gideceğiz motorla alışverişe. Bu da dedi neresine koyarım motorumu dedi.
He.
Sen almaz dedi, kasayı koysam, kasayı indirsem eşeğe getiremezdik.
He.
Ne ne?
Motor tek kişilik iki kişi da
Öte dolmuşuna
Dolmuş dolmuşla ya.
ceza yemeyin.
Servis gelmiş.
gittik geldik. Servis çağırdık.
Motora gidilmez ya. Gidilmez, ben gitmem yani.
Orada da ben girim mağazaya girerim. Konserveyim alım bu
He.
İki kişi biniyor da olmuyor.
mısır değil. Ana araba gelir kaçar.
Aha.
Ha.
Bu baktım sinirleniyor, gelmedim. Kadının tuttu bir koçan para döktü ortaya. Bozuk. Kızım diyorum ben geçim ama yok teyze diyor, parayı sayacak adam diyor. Öte yanda da üç kişi konuşuyorlar dedim. Bu kasaya dedim, o da adam arka arkaya birikti. Gelen yok.
He.
Dedim kıza, kızım dedim siz böyle misiniz dedim. Teyze yarım saat bekleyin ne olmuş dedi kız.
Herkesin işi gücü var da.
Bime mi gittiğin bime?
Bime
Marka verme.
He ya.
<laughs> Bora korsan.
Bime bak. Oralarda beklediler kız adamlar. Dokuzan kasa birden açık olur, burada yok.
Konuş kız adam.
Ne konuşup üzülüyorum.
Eymen'i bırakmış gelmiş eve. Ramoş'a bırakmış Ramoş'a.
Ee, banyo yaptırdım, onu çıkarmadım dışarıya.
Soğuk diye getirmemiş. Ben de ben de Eymen'i gözleyeyim.
Nerede?
Eymen gelecek de düvecek onu diye. Ben düverek severim çocuğu.
Zımzıklıyor değil mi çocuğu?
Azıcık öyle vururum da.
Nasıl dayanacak?
Nazire ablam görmesin diye
Yok la öyle gup.
Icık, ıcık, ıcık,
Gup
getirmedi kendini.
şöyle ıcık.
gup değil la. Şöyle azıcık bacağıma vururum. Azıcık severim.
Alıştı alıştı kalan.
Ben öyle
He, biliyorum,
Babasına
örseleyerek severim
biliyorum.
ıstırıyor ya.
çocuğu.
Biliyorum öyle sevdiğini, nasıl sevdiğini abi sen o küçük
Babası öyle seviyor.
Pek canım kaynıyor, ne öreyim.
çocuğu. Sen hiç konuşma küçük çocuk severken.
Ben babama çekmişsin. Babam da öyle şöyle el avuca gelecek çocuk. Babam dedi ki vurduğum an öyle şidecektir çocuktur. O da öyle hafiften sever. Ben de öyle severim çocuğu.
Taptı.
Canım gup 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 vurma yok ya.
Resmen dayak atıyorsunuz çocuğa.
Canım kaynıyor ama ne diyeyim.
<laughs> Yok.
Bazı, bazıları ısırarak
Çocuk sevilir mi ya?
Okuyacağım o zaman da Rabia.
sever, bazı vurarak sever.
Okuyor, okuyor, pek okuyor.
He. Biraz da şey yapar.
Bazıları şapşup şupur öper.
Şöyle bir yaşına, bir buçuk yaşına geldiği zaman bir canım kaynar o çocuğa.
Öpmem de şey derim, sıktırırım, ben de sıktırırım.
Yani hepsini severim de.
Ben de evvel öyleydim de şimdi bu kadar çekmedim.
Zımzıklayarak severler çocuğu. Bizim Makbul Ebem var ya.
Kayseri'den mi gidiyorsunuz siz?
Hı.
O da aynı yapar.
Kayseri'de.
Çocuğa vurdu mu çık çık eder.
Ben öyle cık cık vurmam canım.
Ayın beşine, ben Zekeriya, beşinde gidiyorlar.
Öyle çocuk sevmiyorum. Canım kaynar sadece şöyle örselerim çocuğu.
Beşi mi altısı mı valla bilmiyorum. Ben net olarak bilmiyorum. Sormadım.
Beşini aldılar herhalde. Oraya on beşine, üçüncü ayın, hı?
beş, beş Mart'ta mı gideceğiniz? beş Mart'ta mı gideceğiniz?
He
Üçüncü ayın
He he.
he, üçüncü ayın beşinde.
beşinde. Ha, kalmamış.
Geçen sene üçünde gittiydik.
Ne zamana geri geleceğiniz ya?
Orucun yirmi beşinde.
Ha.
Hoş. Tabii.
Orucu belki çıkardık orada ya.
Çıkarmaz herhalde. İş biterse erken gelir.
Çalış, çalışmasa erken gelirik.
Çalış.
Çalışırsak bir gelir.
Çalış.
He, ablam bir de Fransa'da kalıyorlar. Kışın izne geldiler.
Çalışacağım.
İnşallah şimdi geri gidecekler. Orucun orucun yirmi beşinden hem geri gelecek diyorlar inşallah hayırlısıyla.
Onun için de mi oruç? Bu şey bu.
On üçünde herhalde.
On üç olur.
Dördüncü ayın orucu herhalde.
Herhalde on üçünde.
on üçü.
Böyle.
Tam bahçeye girerken ya o.
Hı. Yiyecek meşhur belki. Pek sıcak olursa yerim.
Sen bir de hastasın, rahatsızsın ya.
Oradan buradan. Hmm.
Mecbur onu yiyorum, geri tutuyorum diyor.
E, rahatsız olunca.
Tuttum. Sekiz oruç yediydim.
Evet.
On mu ne tuttum yine. Hani diyor öyle şey olursam diyor tutabiliyorum diyor hani.
Hmm.
Zekeriyalar kar gittikler hep.
Şeysini vereceğim abi.
Bizimki <laughs> şeye bağırıyor oraya.
Olsun Zekeriya de hasta, sağlam olsa yazık değil mi?
Halbuki ben tutarken o tutursa tutulur.
Aslında tutulduğunda işte biz işitmiyor fazla ya.
Helalinden.
Ee, gece görüş.
Her şey helalinden.
Bu şey silahlı yarmaya.
Heyecanım, yiyeceğimiz ekmek, içeceğimiz su varsa
Su varsa
O kaç para yazmış
Silahlı yazmış.
Nasibimizde varsa
ona?
nasip nasip.
hiç, kim, hiç kimse engelleyemez
Onlar pahalı vermiş.
Ona çok para yazmış ya.
onu. İnşallah öyle de olacak zaten.
Ha.
üç bin küsür.
İnşallah.
üç bin yüz otuz bir lira.
Allah'ım
Allah'ım
dört dört kuruş.
ağzımızın tadını bozmasın.
Bir peşin parasız orada yazıyor mesela.
amin amin.
Taslı olmazsa.
Ha.
Kimselerin dosta düşmana şey vermesin fırsat.
iki bin dokuz yüz küsur.
Evet.
Hmm.
Amin amin.
Şöyle direkt takılan var yani ayaklısı da.
Sen de abi.
Ona bakıyorum bunu, bu göremedim.
İşte.
Sağ ol bacım.
Gel kız alayım.
Ellerine besle olsun.
Elimle besleye ben çikolatayla.
Değil.
İyi.
Şunlar.
Geçen sene tüyün aynısını kaç almışlar biliyor musun? Yedek getirmiş beş yüz milyona.
Tüfek.
Anca o kadar o tüfekler herhalde ya.
Otomatik mi?
Hmm.
Onlar o kadar ancadır yani.
Kız bir bitirin bunu.
Yiyorum de.
İkinci elde mi?
Yani.
Normal ya ikinci elde.
İkinci el.
Yavaş yavaş.
İkinci elde yeter.
Behlül'e kırdın yediler maşallah.
Dediler verin kız burada yesin.
Çıtlar vereyim, fazla vermeyin.
Yeter yeter abi yeter siz yiyin.
İşte şuradan ye.
Çok verme. Sen onlara ver de oradan
Benimki sıfırlık
Yeter
yesin.
Al ye ye
ya.
yeter.
ye lan ye.
Büyüyecek mi sanki?
Çiftlerini değiştirdim ben işitmedim
Ne?
Olsun lan.
yani.
Gidin büyüdün mü şimdi? Kel.
Ama çift önce kaç para?
Canım büyüsün büyümesin o bir bir
Olsun
Onlar
soğuk
olsun, iyi o zaman.
pahalıydı da
şeyin ne olacak?
Onu yo yo onu dedim.
ben kağıdı var ona ondan verdim yani. Kağıdı olmadığı için.
Yarın bana uğraşma bir abiye
Yine
O da kağıt alınıyormuş.
diyorlar ya.
Ona bir şeyler yapıyorlar mı?
He, o
Adamla bulacağım.
Kağıt alıyoruz onu.
yorumda demiyorlar canım, adamlar diyor.
Adamını bulacağım onu.
Diyorlar ya.
Abisine uğraşma diyorlar ya bizim
Ben
Uğraşma abi.
işin gırgırısı esprisi o.
anlamıyorum ondan yani. Kimin ben uğraşmayın diye öyle verdim yani.
Öyle olmayınca vakit geçmez ki.
He.
Konuş kız, abone çağır bana.
Bana abone olun arkadaşlar. Rabia da hep bana gelin. <laughs>
Sağ ol.
Rabia'da olanlar bana gelsin. Bendekiler buna gitsin. Zaten sen de ben de ben de sen de.
Hani bu Meluş da gelecek diyordunuz ha?
Kim?
Meluş.
Melo? Onu nasıl onlar?
E Meluş. O gün dediydim ben de onlar da gelecek diye demedim ben de.
Bir gün de o gelse.
Onlar haber etmedik ki.
Ben dedim.
Dedik de biz sonra gelip onlar.
Ne mi?
Gitmeden o da gelse.
Benim de haberim yok onlardan hiç.
Esnaf bir gün gelir esnaf.
Arkadaşlar bu akşam Rabia'nın kanalını dolduralım. Bu akşam açılsın Rabia'nın.
İnşallah.
Saatler doldu. Abone eksikliği var.
Ben usta bana tatlı yapsın diye açılsın da.
Tatlı sözü var yani.
Vallahi tatlı tatlı tatlinem de
İnşallah inşallah. Baklava açarım ellerimle.
Evet.
bilmiyorum, yapamam ama her şeyimi hazırladım.
Açabilir miyim?
Yeter bunlar da tatlı işte.
Açar, niye açmaz?
Ha, çikolata tatlı ya.
Açarım tabii. Bim, Bim'de bir sürü hazır yufka var. Getirir açarım.
Böyle içine ceviz Yok koy.
He.
Menduha tatlı olsun da ne olursa olsun aramaz.
Açarım, o kadar hünersiz miyim lan? Ben gövdeye kuşun kanadını yazarım lan. Ne diyorsun sen?
Evet.
Tabii. Esra.
Hadi bak.
Her işi yaparım, bir ütüyle dikiş makinesini yapamam. İkisi benim.
Hmm, ütü de zor ya.
Allah'ım şunu göster bana.
Zor değil de öğrenemedim.
Var zaten.
Çocuk kızlar var diye. Büyük küçük ayakkabı, küçük bitti.
Senin ütü sorunun var mı? Benim de ütü sorunum yok.
Hiç ütülü giymezdik ki.
Ütülü giymezdik biz.
Valla ben hiç aklıma hiç gelmez ütü.
Evet.
Ne?
Buna da hüsüz kot pantolon alırım ütü yaptırmasın diye.
Gömlek şeyi giymez.
Gömlekleri iyi, gömlek mi?
Gömlek mi?
Giyse de olmaz.
Gömlek bizimki de giymez. Yazın hep tişört giyer.
Gömlek giymem ben tişört.
Kışın yani tişört pantolon giyer.
Evet, aynen.
Ütülük bir işimiz yok.
Aynen.
Pantolon da giymem lazım. Kapri, eşofman öyle gezerim.
Evet.
Emine okula giderken bir okulda formasını, pantolonunu ütülerdik, tamam.
Yelek mi öyle şu?
Yok,
Ne yok?
Ütü işimiz olmaz.
bunu mecbur bunun şeyleri,
Hmm.
Evet.
gömlekleri ütülerler.
Botun şişi, can gidiyor.
Orada kızlar olduğu için
Dört lira kendisi bot.
Belki ütülü giyen çok da biz ütülü giymez ama penye giyer ki penye.
Ha.
Değil mi penye? O da ütüye gerek yok ki bizimki.
Yemenlerinde.
başörtülerinden kızlar orada ütülerler.
Motordan ama bilmiyorum.
Bunu şimdi Meryem çalıştığı için şey demem, ben Emine'ye götürürüm bazen.
Bunu saçtım uçuyor değil mi?
Emine oraya
Kendi dönüyor.
Yeni çekim olmuş.
gelirse orada ütüler.
Kendi dönüyor o.
Burada da Kevser'den gelince ütülettiriyor. Bunu da gelmiyor iki senedir.
Hmm.
Kalan temellim geldi o.
Taş, iyi botlar var ama.
Hmm.
Parası da iyi.
İstanbul'da yok.
Ee,
Telefonla konuşuyor.
yedi milyar.
Giydiğim.
bu Serap
Benimki iki yüz küsur liraydı bu.
İyi dedi. Gel şitmeseydi o da gelip gidiyor.
Evet.
üç milyar.
Bilmiyorum. Hadi bir yana gidince gelir de arabasını koysak, salsak gelemez, gelir.
bin doksan iki lira gösteriyor burada bak. Gittiğin zaman burada da üç bin küsur gösteriyor.
Ne yapacağız?
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalımda kalın.
Yine unuttu bak.
İnşallah.
<laughs>
<laughs> Hep abone abone. Başka bir şeyimiz yok sanki.
Abone abone abi. Ne oldu ha?
Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle.
Şunun kanalı bir açalım arkadaşlar.
Şimdi eve gidecek, yemek yapacak da.
Evet, işler çok. Çocuklar evde.
İşler çok. Çocuklar evde. Benim kız büyük canım çok şükür. Bunun da oğlan büyük.
Tek küçük var, Eymen var.
Nasılsa çocuklarımızı güvenli de bir şey olmaz inşallah.
He canım çok şükür.
Kapıyı kilitlerler, otururlar, ne olacak?
Allah'a emanet olun.
Hadi. Herkese hayırlı günler olsun.
dört milyar onlar da.
Menduf abim de eve gidiyorlar, motora bindiler. Adalet sürüyor motoru. Hadi hayırlı akşamlarınız olsun. Hadi Allah'a emanet olun.
Dur dur araba geliyor dur.
Dur dur diyor, araba geliyor diyor.
Dur bekle dur.
Ben çok gezdim.
Hadi.
Menduh'u gezdiriyorum diyor. Hadi bakalım, hadi görüşürüz.
Hayırlı akşamlar. Aman hadi güle güle.
Hadi hayırlı akşamlar, Allah razı olsun.
Buyurun gelin yine bak.
Hadi inşallah.
Hadi.
Evet arkadaşlar, bugün de çok şükür akşam oldu. Yemek yapacağım. Ne yapayım ne yapayım diye düşündüm. Yeşil fasulye pişirdim. Yeşil fasulye çok güzel oldu ama pişirirken göstermedim. Çünkü sobanın üstüne koyduydum, unuttum. Nasıl güzel olmuş maşallah. Bir lezzetli olmuş. Tadı da çok iyi olmuş. Dur kız çatalla. Biz kadınlar, biz bayanlar her gün ne pişirecek ne pişirecek diye düşünüyor ya. Bakın hele aynı helva gibi pişmiş. Nasıl güzel olmuş. Ben derin dondurucuya koydum bunları yazdan. Yazdan dondurucuya koydum. Kavanoz vardı aşağıda. Emine kavanoza diye. Pamuklar gibi pişmiş. Düdüklü de pişirdim. Yiyeceğiz yeşil fasulye düdüklü pişirelim diye. Yumuşacık piştiği için düdüklü pişirip buna döktüm hemen. Yanına da mantı yapıyorum. Kayra yeşil fasulye sevmedi. Normalde çok sever ama sevmiyor, bazen de sevmiyor. Yemem ben onu dedi. Mantı yapıyorum yanına. Mantıları ben kendim kestim. Kendi yaptığım mantı. Yazın yaptım. Yaptım böyle kavanozlara koydum. Çok güzel oldu. Sadece yumurtayla, içine hiçbir şey koymadım. Yumurtayla sert bir böyle çok sert bir hamur yoğurdum. Ondan sonra kalın kalın açtık. Sonra kestik. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz tuzlu su var. Suyumu kaynattım. Sarımsaklı sarımsaklı yoğurduna üstüne de birazcık salça yapacağım. Biz salçalı seviyoruz.
Cızbız.
Cızbız. Yok kız, cızbızı şey derler Emine. Ee, kırmızı biber var ya, kırmızı toz biber, pul biber, onu yaptığın zaman cızbız olur.
Evet.
Bu salçalı ama. Salça koyacağım ben buna. Yağın içine.
Ben de cızbız sanıyordum.
Tamam yine cızbız da yani öyle şeyli değil. Ee, kırmızı biber, toz biber, pul biberli değil.
Hı, anladım.
O yüzden hala altın gibi sararıyor. Nasıl iyi olmuş maşallah. Sıcak suya iyi dayanıyor ha. Bayağı kalın kestik ya. Öyle adamın dişine değiyor ya. Kalın olduğu için <clears throat> sıcak suya da dökme döküm hemen erimiyor. İnce kesildiği zaman hemen hamur haline geliyor. Eriyor. O yüzden kalın kesmek daha iyi oluyor. Şurada yağ bitti de. İyice ağzını aksın diye ağzını kapattım şöyle. Heh. Elime yağ kavanozu azıcık yağlı dedim, hemen huylanıyor. Böyle de bir şeyim var. O bitime bitim hemen bir yıkanacak. Bir daha durmadan öyle yapmam lazım. Ben sevmem öyle. Videoda nasıl görünüyor bilmiyorum. Şimdi bu bana sapsarı görünüyor. Suyun içine tuzunu da koydum.
Aş mantısı diller burada buna. Herkes yapıyordur herhalde. İçli mantı değil, aş mantısı. Ben bunu dışarıya ocak yaktım. Sacı koydum. Ee, bunu ekmeğini açınca biraz şöyle bir döndürdüm. Öyle yaptım. Normalde bazıları yapıp güneşte kurutuyor. Ben güneşte kurutmadım. Sacın üstünde bir döndürdüm şöyle, hani kuru haline geliyor. Gevrek gevrek oluyor. Kokuyor. Burcu burcu da kokuyor. İnşallah yazın yine gösteririm nasip olursa. Videolarımda, eski videolarımda var mı Emine?
Var var.
Ne mi varmış?
Çektik.
Bak eski videolarımda da varmış.
Şöyle fokur fokur kaynıyor. <laughs>
Arkadaşlar mantım çok güzel pişmiş. Mantımın altını kapatıyorum. Mantım pişmiş çok şükür. Yağsını da koyayım. Bismillahirrahmanirrahim. Biz mantıyı bol yağlı yerik. He, mantıyı süzmeden önce sarımsağımı bir ezeyim. Ben sarımsağı böyle ezincik severim. Biraz tuz attım içine. Bardağına eziyorum.
Bir diş daha kesseydin sarımsak. Rabia.
Ne?
Biraz daha sarımsak koysaydın.
Üç tane. Yeter o, yeter.
Ha, iki az kız.
Yo yo yo.
Dört tane bana yapacağım, dört tane.
Çok kokar, çok kokar.
Kokmaz vallahi. Kışın günü doğal antibiyotik.
Tamam öyle de. Kusura bakmayın kafanız ağrı diyorsam da normalde zaten hep böyle eziyor. Bir de videoda çekiyor. Tuzundan çabucak eziliyor hemen. Bakın nasıl iyi oldu. Yağım da yansın, altını da kısayım. Çatır çatır bir yansın. Benim de çözüldü bu arada. Bismillahirrahmanirrahim.
Yoğurdu çabuk açmışsın herhalde. Suya çok çıkmış bak bunda.
Dün Emine çalıncık yeri açtı ya.
Vay hırsız vay.
Yoğurt duracaktı ki.
<laughs>
Nasıl taş gibi yoğurtum olur benim sertçen ağzım.
Diyorum ya, çabuk açılmış. Suya çıkmış diye.
Sıcakken açtı daha sıcakken. Keşke, keşke beklese.
Pece.
Beklemedi. Sever yoğurdu. Behlül de zaten sever. Reçel, <laughs> reçelli yoğurt diyorum ben de abim buna.
Hemen de alıştık biz ya, sıkıntı yok.
Benim çocuklarım reçelle yoğurt yemeyi çok severler.
Yoğurt değil mi lan? Çok mu olsun yoğurdu?
İyi iyi.
Aha, üstüne kaymağı da geldi.
Hah. Oo. Suyundan da koy.
Yok, suyundan olmaz.
<laughs> Ya o lafın gelişi abi. Tabağın küçük oldu galiba.
Yok lan, iyi içi, bunun içine koymayacağım. Geri dökeceğim, borcama dökeceğim.
Borcam da yapaydın, özleyeydin. Hani eskiler öyle yapar ya mesela.
Hmm. Sarımsağını şişsin. Bismillahirrahmanirrahim.
Yani onun içinde daha iyi özenir. Büyük oldu muydu?
Hadi lan sen dediğin olsun.
Küçük de taşma yapar. Ama sarımsağını ayırma. Bak abi. Sarımsaklar kaldır abi içinde.
Hani yok lan ana.
Vallahi kaldı kız.
Elimin önünü sevdiğim Behlül, abartma Allah'ını seversen. Git lan ana.
Ana. Ana. Fırkan Rabiş. Aslanım.
Kaşığı yoğurdan hem değerler de. Sarımsaklı yoğurt kokar o zaman yoğurdum. Allah korusun. Heh. Bu da hazır. Bir de bir kompost açayım yanına. Bismillahirrahmanirrahim.
Kiraz. Hah tamam. Yavaş dökeceğim.
Kiraz kiraz. Bismillahirrahmanirrahim.
Oo tamam.
Bu yarım yetiyor bize. Kaselere koyunca nasıl güzel bakın hele maşallah. Yazdan yaptıydık. Bu sene kiraz iyi ucuzdu pazarda.
Rabia tavan yanacak galiba.
Yola yanar mı?
Yağı unuttun sen.
Ya yağım yansın, altı kısık.
Biraz e, salçasını da biraz fazla koyabilir miyim?
Yani kısık da yani çok hızlı ateş değil.
Sana zahmet.
Hı hı, koyacağım koyacağım.
Yani ben biraz mantıda.
Mantımı bir süzeyim hemen. Baktı. <laughs> Bana bak diyor. Bakıyorum durmadan ben sana.
Bak aslanım bak.
Bismillahirrahmanirrahim. Mant, mantımı iyice aldım. Suya tuttum. Allah'ım olmayanlara da versin ya Rabbim. Biz mantıyı makarnadan çok severik. Yani makarnayı da severik ama mantının yeri her zaman bir ayrı benim için. Hem pratik, hemen elinin altında oluveriyor. Dakikada yapıyorum. Geç makarnayı da dakikada yapıyorum da makarna biraz uğraştırıcı oluyor işte. Karıştırayım mı dursun böyle?
Yok karıştırma, öyle dursun.
Bismillahirrahmanirrahim. Altını kapatayım artık. Bayağı yağım yandı çünkü. Bakın hele yağ bayağı çok yanmış. Çosur çosur düşüyor.
Yiyeceksiniz bunu böyle top top mu atacağınız? Behlül böyle top top seviyor bunu. Ağzına salça geleceğimiş. İyi Behlül.
Ya ben salçayı severim.
Salçalıyı seviyor.
Yani.
Yemeğin salçalısı iyi olurmuş ya. Eridi eridi. Biraz suyla da açsam açılır da Behlül böyle sevdiği için su koymuyorum içine. Kapımız gıcırdadı, Kayra geldi.
Kapı yine gıcırdamaya başladı.
Yağsız da diyar. Kapı da yağsız da diyar. İyi oldu.
Tamam tamam. Oo.
Bismillahirrahmanirrahim. Yağsı az bile olmuş iyi.
Yeter ya. Fazla yağlısı da.
Bize afiyet olsun. Ya bir şey iyice bulaşık çıkar diyeceğim. <laughs> Pek severim bulaşık çıkarmayı. Şeyi de koyayım kompostomuza. Bismillahirrahmanirrahim. Kayra zaten suyunu içiyor kompostanın.
<laughs> Temiz Kayra. Eve git hadi.
Soğuk anne, mutfağın buzdan mı? Buz buz. Nasıl pek soğuk mutfak. Ben yarım kiloluk kase sanki ölçü ölçtüğünde mi koydum mübarek?
Kesin sen ölçmüşsündür abi.
Yok la vallahi ölçmedim. Fazlasını israf etmek istemiyorum. Dur. Sanki birazcık
Ne denesin fazla oldu diyorum.
şunu az oldu gibi.
Aynı olur.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar bize afiyet olsun. Sinimi de hazırlayayım. Sinim nerede? Bekleyin gelin.
Hadi bekliyorum. Bekle diyorsun ya.
Bekleyin. Bekleyin anacığım geldim. Biz mantıyı makarnayı böyle severik. Böyle yerik koca şeyle. Daha zoba tepsisine döküyordum da. <laughs> Biraz görünüş güzel olsun diye borcama döktüm. Normalde buna hiç dökmem. Büyük büyük tepsilere dökerek severik kaşığıyla yemeği.
Yani eskiler gibi.
Daha ben yanında ekmeğine de yerim. Ekmeğine nasıl severim yukayla soğumana.
Aslında yufka sulasaydın bir de mantı yapacağını. Aklına gelmedi herhalde, aniden oldu.
Yufkada su sulamadım. Aniden baktım.
Ben yufkayla severim biliyorsun değil mi?
Acıktık dediler. Hemen mutfağa geçtim. Bir mantı hemen kolay ya. Bir mantı, bir fasulye, yeşil fasulye tamam. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Ee, devam ettireceğim. Bu videonun devamı gelecek inşallah. Kapat Behlül.